Uzunköprü Belediye Başkanı Özlem Becan, pandemi vakalarındaki artış nedeniyle ekonomik anlamda zor günler geçiren pazarcı esnafına destek olmak amacıyla ziyaret ettiği pazar yerindeki tüm tezgahlardan alışveriş yaptı.
Burada bizi kimsecik görmüyor.
Kendisi kadar gönlü de güzel esnafımızın. Bu kadar yapılacak bir şey yok yani bu süreç içerisinde. Elimizden gelen bu. Bakın
Yerimiz iyiydi yani açıkta tamam ama.
Bakın sağlık elden gittiği zaman bugün biliyorsunuz değerli bir baş... Bunun sağlanmadığını, maalesef sağlanmadığını gördük.
Başlatılan Dayanışma Köprüsü hareketi daha ilk gününde halkın büyük takdirini toplarken Millet İttifakı ilçe yöneticileri ve meclis üyeleri ile pazar yeri alanına gelen Başkan Özlem Becan, esnaflara destek olmak amacıyla yapılan alışverişlerinin ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacağını kaydetti.
İşte alıyoruz, size destek olmak için geliyoruz.
Yani siz geliyorsunuz, müşteri gelmiyor.
Müşteri de gelir, gelir. Niye gelmesin müşteri de?
Esnaf yeteri gelmiyor.
Evet. Güzel günler olsun.
Rahat edelim, millet de rahat etsin. Millet korkudan da gelmiyor pazara. Vallahi aldığımız mallar elimizde kalıyor. Bazen komple çöpe atıyoruz mallarımızı yani.
Eşyalarımızı kuracağız.